Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bozulup açılmayan cihazlarınızı nasıl açarsınız onu göstereceğim. Öncelikle benim cihazım bozulmadı. İyi ama ben size bir göstereyim. Kapata basıyoruz. Bakın kapata basıyorum ben şuradan. Şu an yani gerçek yöntemimiz bu değil. Diyelim ki benim cihazım şu an kapandı. Ve geri ekranı gelmiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Açma tuşuna basmak değil arkadaşlar. Hem ses açma ses açma tuşuna basıyorsunuz. Ay. Arkadaşlar daha yapamadım. Bir dakika. Arkadaşlar öncelikle tablet bir açılsın, ben size tekrar göstereyim. Kapatıp. Hızı 2x alayım. Sizin için bir saniye benim. Bunu tekrar açmam. Şaka lan, hızlı bir almam. Evet arkadaşlar, öncelikle cihazı kapatıyoruz. Daha net görmeniz için sizin yakınlaştırdım. Ve cihazın açma kapama ile ses açma tuşuna aynı anda basıyoruz. Cihaz böyle bir ekran diyor. Ekran geliyor cihaza. Birkaç saniye basılı tutun, bunun açılması birazcık zaman alıyor. Bakın arkadaşlar. Eliniz ağrısa bile bırakmayın, tamam mı? Hep böyle tutun. Ay pardon arkadaşlar, yine olmadı. Elim acıdı lan. Lan! Öncelikle tabletin her şeyini size gösteriyorum daha net görmeniz için arkadaşlar. 6x yakınlaştırdım şu an. Bakın şu an tabletin açılışını bile daha net görüyorsunuz. Ben size daha ne yapayım? Şöyle mi yakınlaştırayım, böyle mi yapayım?
Öncelikle cihazın açılma ekranı gelince arkadaşlar bunu ben yapamayacağım. Size
Yapayım.
Oh. Ha arkadaşlar, abim de o. Siz kusura bakmayın. Ben yine deneyeyim şunu bir. Kapat diyoruz. Açılmayan cihazı getirsem olmaz arkadaşlar. Çünkü benim açılmayan cihazım varsa o da doğuştan açılıyor zaten. Bakın cihaz açılınca aynı anda ses açma, açma kapama ve ses açma kapama tuşlarını da aynı anda basıyoruz. Elim ağrıdı arkadaşlar ama çekemem bu tuşları ben elime. Bakın elimi 9 saattir şuraya koyuyorum. Şu elim benim arkadaşlar, bak bak. Arkadaşlar benimki bence reset atma tuşu başka.
Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Video çekiyorum. Reset atma şeyin başka bence arkadaşlar. Ah. Kapat diyorum. Lan oğlum bu olmayacak ha. Ben direkt... Neyse bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Lan tablet görünmüyor. O kadar yakınlaştırmışım ki. Bir sonraki videodan görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.